Emanet yeni bölümde neler olacak? Selim Seher'e zarar verecek mi? Yaman Seher'i Selim'den nasıl koruyacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle yeter artık dizide olayı istemiyorum diyenler ve Seher artık üzülmesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde bir olay bitiyor derken diğeri başlıyor. Kötülükler adeta ard arda geliyor. Tam İkbal'in kötülükleri ortaya çıktı, tamam artık dedik ki şimdi de Selim tekrar döndü. Selim içten pazarlıklı biri olduğu için Seher'e yavaş yavaş yanaşacak ve Yaman ile Seher'e zarar verecek. İkbal ise Ziya sayesinde yine ucuz kurtuldu. Ziya olmasa İkbal şimdi nefes bile alamazdı. Yaman her ne kadar İkbal'i hayatlarından sonsuza dek çıkarmak istese de abisi Ziya için bazı şeylere göz yummak zorunda kalacak. İkbal bu olayıyla akıllanmayacak ama Selim'in dönüşü İkbal'in de işine gelecek. Tekrar Selim ile işbirliği yapacak İkbal. Yani İkbal tam bir arsız, kötülük yapmadan duramaz. Zuhal ise hanımlık günlerine veda etti. Onu artık işkence dolu günler beklemekte. Bıyıklı Zuhal'in hakkından gelecektir. Peki sizce Selim Seher'e zarar verir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.